Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım niyet ediyorum. Tavafımı yapmaya bizden dua isteyen kardeşlerimizin bütün hastaların şifası için, Ya Rabbi ruhsal bedensel rahatsızlıkları olan bizden dua bekleyen tüm kardeşlerimizin şifalanması için Ya Rabbi tavaf yapmaya niyet ediyorum. Benden kabul eyle ve bize kolaylaştır Allah'ım. Allah'ım yapmış olduğumuz tavafımızı dergâh-ı ilahinde kabul makbul eyle. Hasıl olan sevabı evlen bizzat hace-i kainat ile say mevcudat fahri alem Ahmed Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz latif pak ruhu şerif saadetlerine ala ashab-ı ehli beytine cemi enbiya, evliya, ulema, meşayih, şüheda, abi, zahid, muttaki ve mutadayyinlerin ehli sünnet vel cemaat imamlarımızın da ruhlarını hediye edip vasile ikram eyle ya Rabbi. Hasreten ya Rabbi bizden dua bekleyen kıymetli talebe kardeşlerimiz ve takipçilerimizden özellikle dua bekleyen, ruhi bedenine şifa isteyen tüm kardeşlerimizin şifalanması için Allah'ım Şafi ismin hürmetine şifalar ikram eyle. Ya Rabbi yapmış olduğumuz tavafı onların sağ ruhaniyetlerine, amel defterine hediye eyledik. Vasıl eyle, ikram eyle ya Rabbi.